Video prodüksiyon işi için S S D arıyorsanız ve Lexar'ın S L altı yüzü nasıl diyorsanız doğru teste hoş geldiniz. Yaptığımız hız testlerinde iki bin megabayt saniye okuma ve yazma vaadi sunan bu S S D'nin iki bin doksan bir nokta elli bir megabayt saniye okuma ve bin dokuz yüz yetmiş dört nokta doksan iki megabayt saniye yazma değerlerine ulaşabildiğini test ettik. Bu anlayacağınız üzere yirmi gigabitlik bir aktarım hızını, yani U S B üç nokta iki Gen iki çarpı iki arayüzünü kullanan bir S S D. Normalde bu arayüzü kullanan, yani yirmi gigabit'i kullanan S S D'lerle benim yaşadığım ilk deneyimler çok da olumlu değildi. Kullandığım bir iki S S D'de her cihazda okumama problemiyle karşılaşmıştım. Ancak Lexar'ın S L altı yüz Professional modelinde, Portable modelinde böyle bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Özellikle zaten bunu bilgisayara takmaktan çok nerede kullanıyorlar? Bunu video kameralara ya da iPhone'lara görüntü kaydetmek için kullanıyorlar. Video prodüksiyon dünyasında Lexar'ın bellek kartını tanıyan kullanıcılar yine bu S S D'lerin hedef kitlesini oluşturuyor. Lexar'ın da Türkiye'ye geldiğinde hatırlarsanız bir röportaj çekmiştik. O zamanlar bir iletişimimiz oldu. Doğal olarak bu S S D'yi de bizim kullanma imkanımız oldu. Ben de arada dedim ki hız testini yapalım. Kullanıcılarla kısaca güvenilir mi, nasıl, bunları bir paylaşalım. Biz beş yüz on iki gigabaytlık sürümü kullandık ama bunun bir ve iki terabaytlık sürümleri de mevcut. Pratikte ise çoğu kullanıcının laptopunda tip C portu var diye bildiği port on gigabit oluyor. Yani eski adıyla U S B üç sıfır oluyor ve onda bin megabayt saniye okuma ya da yazma hızlarına maksimum ulaşabiliyor. Bu bilmeniz gereken önemli bir nokta. Bunun tam hızına ulaşabilmeniz için yani on gigabitin üzerine yirmi ve kırklık hızları sağlayan portları kullanmanız gerekiyor. S S D'nin genel yapısı aslında kablosunu çıkarttığınız zaman bu şekilde anahtarlığa takılacak gibi toplamaya, bir yere bağlamaya ya da sıkıştırmaya son derece uygun. Kasası son derece sağlam ve kaliteli. S L altı yüz Portable S S D'yi özellikle video işiyle uğraşanlar için güvenilir bir S S D olarak rahatlıkla tavsiye edebiliriz. Tabii ki piyasadaki fiyatına bakın arkadaşlar. Bu normal olarak FAT otuz iki formatlandığı zaman hem Android'de hem Mac'te hem diğer cihazlarda kullanılabiliyor. Tutup da Windows formatı yaparsanız ama Mac ya da diğer cihazlarda çalışmasını, okunmasını beklemeyin. Harici disk yeri zaten devamlı kullananlar bu tür detayları biliyor. Kısaca böyle hız testini yaptık, kullandık, kullanmaya da devam ediyoruz. S L altı yüz Portable S S D ile ilgili ekstra bir sorunuz olursa yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Aynı zamanda çok istediğiniz bir S S D varsa incelemediğimiz Amazon'dan alıp inceleyebiliriz. Yorumlarda bize sormayı unutmayın. Yeni videolar için aynı zamanda abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.